Bunların bu mücadelesi sürerken yalan haber yaymak, toplum içerisinde fitne çıkarmak. Hepimiz beraberiz. Hepimiz bu ülkenin çocuğuyuz. Hepimiz yeşil vatanı korumak istiyoruz. Bu köylerde Allah korusun bir kişine, bir kişiye zarar gelse, bir cana zarar gelse insanımızın kahroluyoruz. Aynı şekilde bitkiye, hayvana, toprağa, suya, yeşil vatana zarar geldiği zaman da kahroluyoruz hepimiz. Dolayısıyla hepimizin sorumlu davranması gerekiyor. Bu ormanlar ne için kurtarılıyor? Yine aynı şekilde yeşil vatan yeşil olarak kalsın. Bunların böyle inşaata açılması vesaire gibi şeyler asla ve kat'a söz konusu değil. Yapılan mücadele insanımızın canını korumak için ve diğer canları korumak için verilen bir mücadele. Aynı şekilde yangının geniş alanlara yayıldığı, bazı yerlerde evlerin yandığı bölgelerde arkadaşlarımız soğutma çalışmalarına devam ederken bir yandan AFAD, bir yandan Kızılay, bir yandan gönüllü arkadaşlarımız, bir yandan belediyelerimiz, hangi partiden olursa olsun hepimiz milletimizin emrindeyiz. Bütün kaynaklar milletimizin emrinde. Devlet milletin devletidir. Dolayısıyla hepimizin yapması gereken şey bu mücadeleye destek vermektir. Bu mücadelede canını riske atan bu kahramanlara dualarımızla, onlara moral vererek, onların yanında olduğumuzu göstererek destek vermektir. Ben arkadaşlarımızı Kozan yangınında soğutma sırasında gördüm. Orada briefing verdiklerinde sordum. Kaç gündür uyumamışlardı. Aladağ'da briefing verdiler bize, yine uyumamışlardı. Aynı arkadaşlarımız Osmaniye'de gördüm. Buradalar. Bölge müdürümüz, şube müdürümüz, diğer bütün emekçi arkadaşlarımız hepsi buradalar. Kızılay'ımız, AFAD'ımız. Bu arkadaşlar günlerden beri uyumuyorlar. yedi yirmi dört saat esasına göre çalışıyorlar. Yapacağımız şey onlara şükranlarımızı sunmak. Ailelerinden ayrılar. Ama sorduğumuzda tek bir şey söylüyorlar. Biz vazifemizi yapıyoruz diyorlar. Ne kadar teşekkür etsek vazifemizi. Karadan, havadan, eldeki bütün imkanlarla bu mücadele veriliyor. Allah milletimizi muhafaza etsin. Allah beterinden saklasın. İnşallah bu yangın ateşini söndüreceğiz. Bu fitne ateşiyle de mücadele etmeye devam edeceğiz. Allah milletimizi, devletimizi korusun. Sağ ol. Bütün alkışlar bu kahraman arkadaşlarımız için. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.